Zamanlar parkede asistandım, şimdi parkurlarda kaptanım diyen KoşuyOrdu Spor Kulübü Başkanı ve kaptanı Tan Aşkan'ı sizlere anlatacağım. 35 yıllık spor hayatında 2. ve 3. ligde basketbol oynayan ama koşuyu hiç bırakmayan deneyimli spor insanımız. Geçmişte yaşadığım başarı ve şampiyonluklar elbette kıymetliydi ama spor benim için yarış ya da derece olmadı. Birlikte koştum, yolda tanıyıp hayatıma dokunan her insana hep en büyük ödül diye gördüm dedi.
Pandemi sonrasında yol koşularından uzaklaşıp patika koşularına yöneldim. Doğayla iç içe olmanın beni daha çok beslediğini fark ettim. Bu süreçte kendimi patika koşularında geliştirmeye başladım ve Türkiye'de birçok farklı patika yarışında start aldım. Zamanla hedeflerim netleşti ve odağımı UTMB yarışlarına çevirdim. İtalya'da UTMB Lavaredo, ülkemizde ise UTMB Kaçkar'da koştum. 2026 yılı UTMB Major yarışı olan İspanya'da düzenlenen Hoka Vardaran yarışına kabul edildim. Topladığım sorunlarla hedefim 2027 UTMB finallerinde start almak ve bu yolculuğu en üst noktaya taşımak. Bir zamanlar parkede asistan, bugün parkurlarda kaptanım. İsimler değişti ama duruşum değişmedi. Hep şuna inandım. Disiplin olmadan gelecek olmaz, yaratıcılık olmadan iz bırakılmaz, öğreticilik olmadan girişim olmaz ve en önemlisi bu yol ben ile değil biz ile anlam kazanır dedim ve KoşuyOrdu'yu kurdum. Bugün KoşuyOrdu, Ordu'da ve Türkiye genelinde yüzlerce koşucunun hayatına dokunan, sporu bir yaşam biçimi haline getiren güçlü ve tanınan bir takım oldu.
Koşuyu çocuklara, gençlere ve hayata yeni bir başlangıç arayan herkese ulaştırmayı görev edindiğini ve bu anlayışla dünyada ilk kez bir koşu takımı tarafından yazılan 8-13 yaş arası çocuklara koşuyu ve sporu sevdirmeye amaçlayan Benimle Koşar Mısın adlı hikaye kitabı yazdıklarını ifade eden Aşkan, bu kitabı geleceğin minik kalplerine, minik adımlarına bırakılan bir miras olarak görüyorum. Koşuyla tanışan her çocuk sadece bir sporcu değil, kendine güvenen, hayal kuran ve vazgeçmemeyi öğrenen bir birey olarak yetişsin istiyorum. Bu yüzden Tan Aşkan'ın hikayesi sadece mesafelerle değil, dokunduğu hayatlarla da ölçülür diyerek sözlerini noktaladı. Ben de Tan hocama bu yolda yürekten başarılar diliyorum ve tabii ki KoşuyOrdu ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.